Anadolu'da bahar. İlkbahar geldi Anadolu'nun. Her tarafı yeşil şimdi. Ağaçlar çiçek açar, kuşlar ötüşür, her yanı cıvıl cıvıl duy şimdi. Arılar düğün yapar şu mevsimde. Anadolu'nun renk renk gül bahçesinde. Bülbüllerin neşesini gör şimdi. Cıvıl cıvıl sessiz duran yuvalar. Kelebekler birbirini kovalar. Halı gibi nakışlandı ovalar. Bölük bölük sarı yeşil mor şimdi. Gök gürülder, yağmur yağar. Her taraf mis gibi toprak kokar. Anadolu'da böyle yaşanır bahar.
Nevruz Bayramınız kutlu olsun.
Navruz künü qutlu bolsun.
Ruz Noruz mübarek.
Newroz bayramınız kutlu bolsun.
Navruz künük menen.
Nevruz Bayramınız mübarek bolsun.
Navruz könə bəli.
Novruz bayramınız kutlu olsun.